Herkese merhabalar. Bugün sizlere Alper'le birlikte B M W X birin testinden sesleneceğiz. Alper, yine bir teste beraberiz.
Evet, ben ilk görüşte hani daha büyüdüğünü görüyorum. Ee, hem e, yükseklik olarak artış sağlamış.
Aynen.
Ancak hani e, direkt söylemek gerekirse boyut olarak, yani uzunluk olarak kısalmış araç.
Evet. Boyut anlamında belirttiğin gibi yenilenmeden sonra aslında yükselmesinin yanı sıra bir de uzardı. Fakat burada tam tersi olmuş, kısalmış X bir. Bunun çok da fazla hani, e, dikkat çektiğini söyleyemem bence eskisine göre. Çünkü tasarımda çok çok dikkat çekici öğeler var. Mesela B M W'nin meşhur böbrek ızgarası baktığın zaman büyümüş ve bu büyümeyle birlikte, e, özellikle ön yüzünden daha böyle kaslı, daha dinamik ve daha büyük de görünebiliyor. Ve aynı şekilde birçok yeni nesil işte X modelinde olduğu gibi, değil mi Alper?
Evet abi.
Stop grubunda da, e, ya-, yaşanan büyümelerle birlikte arka tarafta da kesinlikle eski X bire göre bu X bir daha büyük, e, ona göre daha kaslı bir görüntüye sahip.
Değişim olarak baktığımızda ön farda da e, böyle incelmeler görüyoruz. Yani incelme e, görüyoruz.
Aynen, aynen.
Daha böyle vahşi bakışlı, daha böyle bir e, dinamizm katmış olaya e, ve daha modern gözüküyor artık.
Aynen. Evet.
Yani.
Evet, evet. Yani burada son dönemde birçok B M W'de olduğu gibi bu far ve ızgara grubunun birleşmesinden doğan bir hani tasarımda, e, özellikle ön yüzde dinamikleşme söz konusu X birde.
Benim burada bahsetmek istediğim bir detay da arka bölümdeki çift çıkışlı egzoz oluyor. E, tamponun iki kenarına e, dağılan bu egzozlar oldukça sportif göstermiş bana.
Evet Alper, içerideki tasarım da tamamen değişmiş diyebiliriz.
Evet.
Değil mi?
Değişim olarak hemen bakıyoruz. Burada direksiyon göze çarpıyor.
Aynen, aynen.
Vites kolu ve şu ekran, özellikle bu ekran diğerinde içe doğru e, geçik bir e, ekran vardı, ekran sistemi vardı.
Aynen, aynen. Gö-
Burada tamamen dışa doğru.
Evet.
Bu ekran kullanıcı dostu olmuş. Artık daha rahat e, erişilebiliyor. Görme açılarıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Orta konsoldaki bu joystick ile kullanımı oldukça kolay bir hale getirilmiş.
Evet, evet. Hakikaten bu joystick zaten B M W'nin olmazsa olmazı.
Evet.
Yani buradaki tüm ergonomi problemlerini yok edebilecek bir unsur olsa dahi yok ediyor. Ee, mesela şu anda bu konumda dokunmatik olsa bu ekrana ulaşamıyorsun.
Aynen öyle.
Dokunmatik illa olsun diyenler için belki bir handikap ama joystick tüm bu handikapları örtmede gerçekten başarılı.
Dokunmatik derken burada bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bu joystick üzerinde touchpad özelliği var.
Ha evet.
Ee, normal e, girişleriniz ya işte e, bir harf arayacaksınız veya bir isim listesine gireceksiniz, bir telefon rehberine gireceksiniz, bir kişiyi arayacaksınız.
Hı hı.
İsim yazmada buranın üstünü touchpad gibi kullanarak ismini direkt elinizle e, çizerek girebiliyorsunuz. Bu da e, erişim konusunda bayağı
Evet, evet.
Evet.
E, sizi aktif yapıyor, öyle söyleyeyim.
Otomobil, evet, yani bu dokunmatik olayını sevenler için bence güzel bir dizayn.
Evet.
Burada yeni X birde benim en çok dikkatimi çeken hani bu konsolun konumu oldu. Konsolun tasarımı neredeyse iki serisi Active Tour'la birebir aynı. Hani bu durum açıkçası benim hoşuma gitmiyor. Özellikle bu otomobilin kendine hani özgün bir D N A'sının olmasını, biraz daha X bire özgün detayların olmasını isterdim. Şu direksiyon tasarımı, bu vites tasarımı, hatta konsolun konumu, bu önden işte üste doğru yatay bir şekilde uzanma durumu iki serisi Active Tour'la birebir aynı. Zaten bunu seninle de konuşmuştuk.
Evet. Sen daha yükseğe konumlandırılmış, daha dikey, e, e, şekillerde konumlandıran konsollardan hoşlanıyorsun.
Daha yüksek, daha dik. Evet, aynen, aynen. Evet.
Burada biraz daha yatay ve e, ön açıları daha çok görecek, daha geniş de bir e, şey kullanmış, tasarım kullanmış, yerleşim kullanılmış.
Evet. Daha bir de dediğin gibi o açılara e, daha fazla dikkat çekmiş e, B M W özellikle X birinde daha yüksek bir sürüş pozisyonu olduğundan bahsediyor. Yani bütün bunlar aslında bu aracın e, o S U V hissini arttırma anlamına yapılmış noktalar. E, bunun için yapılmış e, detaylar. Fakat e, X beş testinde sen yoktun ama benim çok dikkatimi çekmişti. Oradaki konsol konumu benim belirttiğim gibiydi. Yani daha yüksek ve daha dikey bir şekilde burada yükseliyordu. Aynen üçte beşte olduğu gibi. Ve orada o algı, yani evet bir B M W'de olduğunun algısını veriyordu ve X beşin gerçekten hani o yönünden ben çok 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 hoşlanmıştım. Burada da onun daha birebir tabii ki aynı olursa olmaz ama daha minimal yapıda bir konsol e, kullanımı bence yapılabilirdi. Bence çok da şık olurdu.
Evet.
E, yani burada benim içeride özellikle takıldığım tek detayı oldu. Yani buradaki hem tasarımın e, o aktif turu, o M P V'sine B M W'nin benziyor olması çok hoşuma gitmedi. Hem de konumlandırma itibariyle böyle yatay bir şekilde uzanma durumu çok hoşuma gitmedi. Yani ben bir B M W'de bu kadar yüksekte olmaya çok da alışkın değilim.
Evet.
Özetle Alper'cim biraz daha böyle aşağıda olmayı, o e, S U V dahi olsa o B M W genlerini biraz daha fazla hissetmeyi isterdim.
Evet. Malzeme kalitesinden biraz bahsedelim istersen.
Evet, aynen.
Ee, gördüğü gibi burada bir siyah ve e, kahverengi e, kombinasyon kullanılmış.
Koyu, koyu kahve çok güzel. Aynen, aynen.
Böyle daha e, kaliteli göstermiş içeri alımı.
Evet.
Ve burada bir ahşap görünümlü bir e, şey görüyoruz.
Koyu ahşap, aynen, aynen.
Koyu ahşap bir e, çıta görüyoruz. İşte ne bileyim e, metal görsel e, şeyler görüyoruz.
Evet. Evet, evet.
Çıtalar görüyoruz burada.
Koyu metal, aynen. Aynen.
E,
Değişik olmuş ve şey X beşte de bu arada test aracımızda da aynı kombinasyon vardı.
hı hı.
Benim yine herhalde o konsol konumlandırması mesela oradaki bütünlük daha da çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Burada da yine bu hani, e, farklı türden istersen istediğin gibi kişiselleştirebiliyorsun. Bu kombinasyon da bence güzel olmuş. Düşünenlere tavsiye edebiliriz.
Eşya gözleri bakımından da model oldukça cömert gözüküyor. Burada bir e, vitesin önünde iki bardaklık görüyorum.
Evet, evet. Ve kapaklı bunlar Alper, gördüğün gibi.
Ve aynen öyle bir şekilde ray şeklinde kapanıyor. Böyle
Evet, evet. İki bardaklık. Bunun önünde ufak bir göz. Burada bir güç bağlantımız var.
var. Hemen geride e, kolçağın altında diyelim büyükçe bir alan var.
Ee, büyük. Evet. Hiç beklenmedik bir alanda aslında. Burada tam kolçağı açarsın, kolçağın içindedir.
Evet.
Böyle olması bence güzel olmuş.
Evet. Ya, ya erişim kolay yani işte kolçakla uğraşmıyorsun ama hani kolçağın içinde de küçük bir alan var yani orası da unutulmamış.
Evet, evet. Evet, evet. Kolçağın esprisi zaten hani gizlemek istediğin şeyleri buraya koyuyorsun ama torpido kilitli.
Hı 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 hı.
Buraya da gizleyebileceğin şeyleri artık torpidoda kilitlersin demiş sana B M W özellikle.
Hı hı.
Bir de burada dikkat çeken U S B ve A U X bağlantısı var.
U S B ve aux girişi var. Aynen öyle.
Ve, e, şeyde de, e, kapı içlerinde de yeterli kadar, e, alan sunulmuş.
Kapı içlerinde de. Evet.
Benim burada bir tek, e, bahsedeceğim şey, torpido biraz sanki ufak kalmış.
Evet, evet.
E, torpidonun biraz daha büyük olmasını isterdim.
Biraz daha büyük olsa dediğin gibi.
Öyle söyleyeyim.
Arka taraf nasıldı?
Arka taraf <laughs> gayet iyi de şimdi şöyle, e, dışında da anlatırken bahsettik aslında, otomobilin, e, uzunluğu aslında küçülmüş.
Senin değerlendirmen alalım. Evet.
Ama arka taraf bir o kadar geniş. İç mekanda o, evet, be, aynen eskisine göre değerlendi.
Beklenmeyecek düzeyde geniş eskisine göre.
Oradaki diz mesafesi, bagaj mesafesi çok rahat, daha iyi ve hani koltukların oynuyor olabilmesi de, e, tabii.
Daha iyi, evet, evet, evet. Evet, evet. Yani farklı türden kişiselleştirebiliyor olman güzel. Eskisinin en büyük bir de handikapı oydu. Arkadaki diz mesafesi hakikaten, yani tamam çok büyük bir X, X üçteki, X beşteki hacmi beklemiyorsun diz mesafesini ama şimdi çok çok ideal, çok güzel bu anlamda ki bagaj hacmi de artmış.
Hı hı hı. Hı hı. Şimdi aynen,
Hani ar-, hacim konusunda sadece buradaki yaşam alanı değil, bagaj hacmi de art-, artmış durumda.
aynen öyle. Bagaj, bunun en büyük esprisi aslında bu, hani içerideki bu kadar, e, genişliğin artmasının sebebinden bir tanesi artık B M W X bir önden çekişli.
Evet.
E, bu önden çekişliğin avantajlarından bir tanesi motor artık enlemesine konumlandırılıyor ve, e, böylelikle bu ön, e, kokpit biraz daha ileri yanaşıyor.
Hı hı. Şu kısım değil mi? Bizim bunun...
Bu kısım biraz daha ileri yanaşıyor ve arkadaki alan ve içerideki hani, e, bu genişlik hacim artıyor aynı şekilde ve şunu da şey, şunu da belirtmem gerekiyor.
Evet, evet, evet.
B M W X bir artık, e, iki serisi Active Tour'la aynı, e, platform üzerinde, e, yükseliyor.
Platformu mu kullanıyor? Hmm, aynen. Onun hissi, zaten esintilerini böyle içeri geçtiğin an hissediyorsun hakikaten.
Tabii.
Arka taraftan ben ufak bir detay daha vereceğim. Mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Arka tarafta Alper gördüğün gibi bu koltukları ileri geri hareket ettirebiliyorsun.
Hı hı.
Yatırabiliyorsun. Böyle farklı türden kombinasyonlar yapabiliyorsun. İleri geri hareket ettirdiğin zaman da bagaj hacmini ayarlayabiliyorsun bu arada, değil mi?
Evet, bagaj hacmi artıyor.
O da güzel bir detay.
O şekilde artıyor. Yani önden kısıp tamamen bagaj odaklı bir, aynen, aynen öyle o şekilde yapabiliyorsunuz.
Evet, evet. Ya da tam tersini yapabiliyorsun.
Koltukların yatması da oldukça kolay.
Evet.
Otomatik bir mekanizma yapılmış. Şeyden, bagajdan çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz ve koltukların, e, sırt kısmı ayarlanabiliyor en iyi şekilde.
Evet. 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 Evet.
E, ek olarak zaten hani sürgülü olması da, e, büyük bir avantaj.
Evet Alper, sürüşe geçtiğimiz zaman mutlaka altını çizmek istediğim bir nokta. Bu aracı eğer alıyorsanız mutlaka ama mutlaka baldır desteğiyle alın. Yani onun eksikliğini çok fazla hissediyorsun. Özellikle bu yükseğe konumlandırılmış hani sürüş pozisyonundan dolayı hani askıda kaldığını hissediyorsun ve bu baldırların altındaki boşluğu hissediyorsun. Ben çok fazla oynadım hani ideal sürüş pozisyonu yakalamak için ve sonunda anladım ki yani ne kadar uğraşırsam uğraşayım burada bir şey eksik, yani bu baldır desteği mutlaka lazım.
Orada bir şey eksik. <laughs> Burada bir şey eksik. Evet.
Onu hissettiriyor sana.
Ee, cam tavanda içeriği ferah kılmış.
Evet, hakikaten, e, bu cam tavanın bir artısı var. E, açılabiliyordu bu arada.
Tabii tabii.
Hani sunroof görevinde. Üstte Neo Alper. Yalıtımı nasıl buldun?
Yalıtım yani sorunsuz benim için şu an için. Ama hani biraz üst, e, hızlara çıktığınız zaman hani rüzgar sesi ben birazcık an, aldım yani, hissettim o
Evet, evet. Evet.
Evet, evet. Yani sınıf standartlarını karşılayabiliyor. Hani bu konuda çok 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 böyle üst düzey bir beklentim varsa hani onu karşılamayacağını şimdiden söyleyelim.
Evet.
Ee, B M W'nin burada, e, ülkemizde X bir'inde iki farklı motor getirdiğini görüyoruz. Bunlardan ilki bir beş, e, turbo benzinli, diğeri de iki litrelik dizel. Yani ama iki litrelik dizel maalesef çok çok astronomik hani fiyatları çıkıyor.
Evet.
Bundan dolayı da evet, vergi sebebiyle bir beş benzini daha mantık ekseninde görünüyor.
Vergi sebebiyle.
Ee, vergi sebebinin ötesinde biraz fiyatlandırma politikasından da kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, bence biraz daha makul bir noktada olabilirdi. Özellikle iki bin dizeli. Bundan dolayı da daha çok bir beş, e, benzinliğe odaklanmış durumda B M W burada.
Hı hı.
Hani şu anda biz iki bin dizel deniyoruz Alper.
Evet.
yüz doksan beygir güç var burada. Bir ufak bir güncellemeye gitti B M W bu motorunda. Ve dört yüz Newton metre tork değeri var. Sence performans nasıl?
Evet, performansı tatminkar. <laughs> Şu an evet, performansı test ediyoruz.
Evet. Bir sport modu.
Sıfır evet. Evet, sürüş modlarından bahsedelim.
Olmazsa olmaz. Aynen.
Ee, B M W'de olmazsa olmazlardan bir tanesi de sürüş modları.
Aynen.
Ee, Eco Pro, Comfort ve Sport arasında seçilebilen bir şeyler var.
Bahset sen bahset.
Şu an ben bayağı <laughs> Eee, sinyal vereceğim.
<laughs>
Ee, dediğimiz gibi böyle e, sürüş modları var. Eco Pro'da hani klasik e, maksimum ekonomi yaptırmaya hedeflerken otomobil, Sport modunda ise e, yani size e, en iyi performansını sunmaya gayret ediyor.
Daha ekonomik. Evet. Evet. Şimdi Eco Pro ile, e, Sport arasında dediğin gibi özellikle gaz tepkilerinde ciddi bir değişim oluyor.
Hı hı. Evet.
Bir B M W klasiği. Burada da durum o şekilde. Ama otomobili böyle alıp işte konfor modunda kullandığın zaman sana bu, e, mesela eskisine göre daha büyük boyutlara sahip olduğu olma durumunu hissettiriyor X bir kesinlikle.
Hı hı. Evet.
İşte bin altı yüz kilogramlık ağırlığından hatta daha da ağırmış gibi bir algı da veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve şu anki bu boyutlarından daha da büyük olduğu bir algısı dahi de veriyor. Ancak ve ancak B M W'nin bence yaptığı en güzel motorlardan birisi olan bu iki bin dizelle biraz gaza oturmaya başladığın zaman Alper, hele bir de sportu seçersen hakikaten daha kompakt bir his de veriyor yani bu motor öyle bir algı da veriyor ve yedi nokta altı saniyede hani yüze çıkıyor. Bundan daha iyi bir algı da verdi bana çünkü yüksek bir sürüş <laughs> pozisyonundayım. Yani çok alışkın değilim bu duruma.
<laughs> Yüksek sürüş.
Daha böyle, e, hızlı da çok dinamik de daha kompakt da hissettirdi. Böyle bir durum var.
Bu arada test otomobilimizde Xdrive dört tekerlekten çekiş sistemi yer alıyor. Ee, sen performansını nasıl buldun?
Evet, evet.
Ee, evet.
Çünkü değişti değil mi? Yani, e, direkt olarak artık eskisinde arkadan itişti ve arkadan itişle kombinasyon sağlıyordu.
Evet. Hı hı.
Burada işler değişti.
Şimdi evet işte.
Şimdi önden çekiş ve önden çekiş de artık, e, bir kombinasyon sağlanıyor.
Evet.
Bir kere eskisinin işte eski X birin buna göre en büyük farklarından birisi oydu.
Hı
E, tamam yüksek bir gövdede böyle bir şey çok fazla aramıyorsun. Yani arkadan itiş illa olmazsa olmazın olmuyor.
hı.
Hakikaten olmuyor.
Hı hı.
Arkadan itiş olmasa da oluyor.
Hı hı.
Çünkü orada işte çekiş sistemlerini kapatıp otomobile biraz böyle eğlenebiliyordun. Hatta orada bisikletle karşılaştırmıştık.
Evet.
Hatırlarsın. Çok farklı bir videoydu bu da, o da bu arada.
Evet.
İzlemek isteyenleriniz ekranın sağ üstündeki i butonundan mutlaka baksınlar o videoyu da.
Evet.
Şimdi orada biraz da o otomobili o anlamda sürüş dinamikleri, sürüş dinamizmi bakımından Daha, e, bence keyifliydi. Yani evet, arkadan itişte, e, elektronik sistemini kapatıp, e, bir üçteki bir, bir serisindeki kadar olmasa da, e, eğlenceli bir sürüş yapabiliyordum. Burada ama artık önden çekiş karakteristiği var. Aynen iki serisi Active Tour'da olduğu gibi ve X-Drive'ı da, e, iki bin dizelde seçebiliyorsun. Yani X-Drive'ı işte bir beş benzinde alamıyorsun. Ve otomobil karakteristik olarak da sana hakikaten hani önden çekişte olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
Biraz böyle zorlamaya başladığın zaman öyle bir his, e, veriyor. Böyle daha çok eskisinde arkadan beklediğin potansiyel kaymalar burada önden yaşanıyor. Elektronikleri kapatıyorsun bu arada. E, bir B M W klasiği ve otomobille baş başa kalmana da burada B M W izin veriyor.
X-Drive normal kullanımda önden çekerli ilerliyor.
Evet, evet.
Ee, ancak hani koşullar biraz zorlanınca, öndeki lastiklerin çekişi düşünce e, gücün belli bir kısmını arkaya aktarma e, işlemini yapıyor.
Evet. Evet, yani yol koşullarında değişme olduğu zaman, özellikle artık çekişe daha farklı kombinasyonlarda çekişe ihtiyacın olduğu durumlarda, bunlarda ne Alper biliyorsun, işte buz olur, çamur olur, daha böyle asfalt dışı, e, çok, çok tozlu bir asfalt olduğunu düşün.
Hı hı.
Bu gibi zeminlerde işte dört çekerin esprisi, dört çekerin ihtiyacı daha fazla doğuyor.
Hı hı.
Bu gibi zeminlerde bolca otomobili kullanıyorsanız hakikaten dört çarpı dört gerekli. Bunu herkese söylüyoruz. Ve burada işte X-Drive sisteminin hani esprisini daha net bir şekilde görebiliyorsun. Daha fazla, e, sürüşü, çekişi optimize ediyor. Gereken yere, yani daha iyi tutunmanın, işte gücün daha iyi aktarılabileceği yere, e, daha fazla güç aktarımı sağlanıyor. Bu sayede hakikaten daha, e, böyle güvenli bir sürüş yapmana, e, bu otomobil olanak tanıyor. Bu dört çarpı dört sistemi sayesinde hani onun etkilerini de biz gördük yaptığımız hafif çaplı off-road kullanımlarında. Çünkü, e, otomobilin zaten fiziki kondisyonu bildiğin gibi daha çok şehir içinde dolaşmaya uygun bir S U V bu da.
Şehir için.
E, birçok son nesil, yeni nesil S U V'da olduğu gibi, crossover'da olduğu gibi daha doğrusu.
Evet.
Bundan dolayı da, e, çok çok böyle hafif arazi kullanımlarında, e, ama çekişin bozuk olduğu zeminlerde işte bu X-Drive sisteminin esprisini hakikaten görüyorsun Alper.
Evet. Evet.
Evet.
Şanzıman sekiz ileri sekiz ileri kısa sekiz ileri kısa oranlı şanzıman geçişlerini nasıl buldun?
B M W'nin olmazsa olmazı değil mi yani? Aynen.
Performansını nasıl buldun?
Valla şöyle söyleyeyim, yani bu şanzıman artık yani Nirvana'dır benim için. Ben hem geçiş hızıyla hem sarsıntısız yapısıyla birçok markanın bence örnek alması gereken bir şanzıman. sekizleri orana sahip olması da çok güzel biliyorsun. Hem işte ilk kalkış hem ara hızlanmaları sana büyük bir esneklik, kolaylık sağlıyor ve buradaki bu sürüş modlarına göre de kendini optimize ediyor bu arada.
Hı. Evet.
Yani konfortu aldığın zaman daha böyle, e, konfor odaklı bir sürüş sana ortaya koyuyor ama sportu aldığın zaman daha ufaktan böyle sarsıntılı dahi olabilecek hani geçişleri yapıyor ve geçişleri bu arada değişimleri buradan, e, işte vitesin arkasındaki kulakçılarla da Alper yapabiliyorsun.
Daha hızlı böyle. Hı hı.
Ve vites üstünden de değişim gerçekleşiyor.
Aynen, aynen. Ama manuel moda alsan dahi beş bin devirde kendinden bir yüz vitesi geçiyor. Bunun altında mutlaka değişelim. Ve Eco Pro'yu aldığı zaman da bu arada kendini yine optimize ediyor. Böyle daha üst viteslerde kalıyor. Daha alt devirlerde otomobilin kalmasına yardımcı oluyor. Yani özetle şanzımanın hem ekonomiye hem de performansa çok çok büyük bir katkısı var. Her zaman olduğu gibi.
Ve gelelim e, yakıt tüketimine. Biz ne kadar tükettik testimiz boyunca?
Aynen, aynen. Gelelim oraya. Ne yaptık, ne ettik değil mi? Evet, yakıt tüketimi önemli. Biz bu iki bin dizel kombinasyonuna sahip o yaklaşık olarak bin nokta altı ton ağırlığındaki, e, X bir ile Alper yedi nokta yedi litrelik bir karma test tüketimi yakaladık.
Evet.
Hani bunu, e, çok çok zorlamadan yakalayabiliyorsun ama Eco Pro'yu kullanıp böyle çok kendini kısıp daha aşağılara hakikaten çekebildiğini gördük yani.
Daha böyle daha, daha aşağı düşüyor bu değer ama Eco Pro modunu ve işte biraz daha sakin davranmanız gerekiyor.
Çekebiliyorsun o noktayı da net bir şekilde düşüyor, evet. Evet. Evet, evet. Konfor beklentisi olanları gelelim şimdi de, değil mi?
Evet, süspansiyon nasıl?
Yani nasıl bir süspansiyon sunmuş B M W burada? Bu konuda eskisiyle çok büyük bir fark yok. Özellikle böyle işte çukurdur, kasistir bunlardan geçerken bam bam hatta böyle vuruntu dahi duyuyorsun. Ama biraz daha yükselen hızlarda o vuruntulardan neyse ki biraz kurtuluyorsun.
Hı.
Ee, ama genel itibariyle hani böyle çok aman aman bir konfor bekliyorsan, çok yüksek bir konfor bekliyorsan onu karşılamıyor bu otomobil. Çünkü sert.
Evet, evet.
Birçok B M W klasiği, aynen iki serisi Active Tour'da olduğu gibi o da beklediğimden sertti.
Hı.
Bu da sert. Ee, ama işte o işte kasis ve benzeri geçişleri baya baya, baya hissettirirken biraz böyle hızını arttırdığın kondisyonlarda, durumlarda, sürüşlerde, e, konforunu ben yeterli buldum. Ama belirttiğim gibi çok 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 böyle, e, üst düzey bir konfor yok burada da. Tabii bu sertlikte yol tutuşa büyük bir katkı sunmuş durumda.
Büyük bir katkı sağlamış.
Aa, yani aynen hem aynen hem B M W genleri hem, e, gerçekten, e, önden çekiş dahi olsa net olabilen direksiyon tepkileriyle hani sana oldukça keyif veren bir sürüş burada, e, B M W X birde de sunmaya başarabilmiş.
Hem sert süspansiyon hem X-Drive e, olmasının e, sebebi. Evet, evet.
Yani, e, sürüş sırasında özellikle hani performans kullandığın zaman Alper hissettirdiğin nokta eskisine göre gerçekten daha böyle kompakt, biraz daha böyle atletik bir karakter, daha dinamik bir karakter hissettirebiliyor X bir.
Hı.
Öyle bir noktası var. E, bir de bu konsol konumu hani benim istediğim gibi olsa tamamdır yani her şeyde o anlamda ihtiyaçları, talepleri bence karşılayacak bir potansiyeli olurdu sportif an-, anlamında da.
Fiyat performans serisinde senin dediğin gibi iki litre dizel e, bu paket e, çok astronomik rakamlara sahip.
Evet. Evet.
Hani ben olsam e, B M W X bir alı- alıcısı olsam bir beş benzinli motoru tercih ederim fiyattan dolayı.
Aynen. Evet. Doğal olarak yani bu kadar yüksek bir, e, rakam olduğu için hakikaten dediğin gibi bir beşi düşünüyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama, e, yani bir beşi şimdi kullanmadık. Çok ezbere bir, e, konuşma da olmayacak. Fakat yani bir beşin karakterisini az çok biliyoruz. Ben burada hani bu pakette daha çok iki bin dizeli, e, tercih ederim bu tarz bir otomobilde ki zaten X-Drive'da sadece iki bin dizelle alabiliyorsun.
Hı hı, hı hı.
Yani fiyat eğrisi gerçekten büyük bir handikap bu otomobil için.
Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
dört yüz yetmiş beş beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmelenme.